Burdur'un Bucak ilçesinde ÇES Sanat Evi öğrencisi Yaren Nisa Dilekçi'nin açtığı kişisel resim sergisi yoğun ilgi gördü. Burdur'un Bucak ilçesinde yaz boyu sanat rüzgarı sloganıyla birbirinden renkli sanat etkinlikleri sanatseverlerle buluşturuluyor. Bucak Belediyesi ve ÇES Sanat Evi işbirliğinde organize edilen sanat etkinlikleri kapsamında dün saat on altıda Yaren Nisa Dilekçi'nin kişisel resim sergisi Kitap Kafe'de sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Serginin açılışına Belediye Başkanı Hülya Gümüş, İlçe Jandarma Komutanı Teğmen Alperen Çatlı, İlçe Emniyet Müdürü Özkan Büyük Yılmaz, siyasi parti temsilcileri, Yaren Nisa Dilekçi'nin ailesi ve davetliler katıldı. Serginin açılışında konuşan ÇES Sanat Evi resim öğretmeni Tuğba Demiresen, beşinci resim sergisinin açılışını yaptıklarını söyledi.
Bucak Belediyesi ÇES Sanat Evi işbirliğiyle düzenlemiş olduğumuz yaz boyu sergiler kapsamında beşinci sergimizi gerçekleştiriyoruz. Yaren Nisa Dilekçi'nin, benim küçüklüğümden beridir öğrencim kendisi. Çok başarılı, çok yetenekli, yolu açık olsun. Ee, hoş geldiniz.
Yaren Nisa Dilekçi'yi tebrik eden Belediye Başkanı Hülya Gümüş, Bucak'ta böyle sanatseverlerin, sanatla uğraşan gençlerin olması bizi çok mutlu ediyor dedi.
Bugün kız kardeşim olan e, Yaren kardeşimizin sergisi için bir araya geldik. Bucak'ta böyle sanatseverlerin, sanatla uğraşan gençlerin olması bizi çok mutlu ediyor. Daha nicelerinin olmasını temenni ediyorum ve bütün hayatım boyunca başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz tekrar.
Yaren Nisa Dilekçi de sergiye katılan herkese teşekkür etti.
Heyecanlıyım tabii ki. İlk sergim değil ama e, bu kadar kalabalık önünde tüm gözlerim benim üzerimde olması heyecanlandırıyor tabii ki. Bütün gelen misafirlere teşekkür ederim.
Konuşmaların ardından açılış kurdelesi kesildi ve protokol üyeleriyle davetliler sergiyi gezdi.
Kıskanıyoruz, kıskanıyoruz. Evet. Fotoğraf çekelim. Evet, fotoğraf çekelim.